Bana şöyle güzel bir kartvizit tasarımı yap, tamam mı? Şık bir şey olsun. Grafik departmanı başkanı. Tamam mı yakışıklı çocuk?
Tamamdır abi.
Rüzgar Bey.
Tamam Rüzgar Bey.
Aa, herkes yeni Rüzgar'la tanışmaya hazır olsun bebeğim.
Yeni Rüzgar değil. Rüzgar'ın gerçek yüzüyle tanışacak herkes.
Aa, sevgili karıcığım, sen neredesin ya? Ben seni arıyorum sabahtan beri. Çok baktım sana ama bulamadım seni. Nereye gittin bakayım?
Bu kadarı senin için bile fazla.
Ama bak yani ben beni tebrik etmeye geldin sanıyorum. Sen beni azarlıyorsun. Gerçekten üzüyorsun beni. Yapma bunu lütfen. Ayıp oluyor.
Tek derdin buydu değil mi?
Benim tek derdim sendin. Ve sensin. Bu gördüğünde ikimizin rahatça hayatta kalması.
Hayatta kalmak.
Evet.
Hayatta kalmak. Hayatta kalmak için şerefsizlik yapılmaz. Adilik yapılmaz. İnsan kullanılmaz Rüzgar.
Kimi kullanmışım ben?
Tuğçe Hanım'ı? Tuğçe Hanım'ı kullandın sen. Ne yaptın kadına? Neyle tehdit ettin söyle. Ne yaptın Rüzgar? Ne yaptın söyle. Neye karşılık yaptı sana bu iyiliği?
Hani beyaz evlilik yapan kader vardı ya. Kafasında torba olan kader. İşte o bendim Ali. Ali ben çok özür dilerim. Sana daha önce söylemediğim için, güvenini sarstığım için çok özür dilerim. Bir şey söylemeyecek misin? Ali ne olursun bir şey söyle. En azından bir tepki ver ya. Ali.
Pırıl.
Evet.
Adayı gördün mü?
Buralardaydı.
Nerelerdeydi?
Şu tarafa gitti. Evet.
Anladım, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bak bir şey diyeceğim sana. Ben Tuğçe'yi kullanmadım. Gerçekten. Tuğçe'nin bana iyilik falan yaptığı da yok. Tuğçe beni azarlamaktan, bana yalan söylemekten, arkamdan iş çevirmekten, beni kullanmaktan başka yaptığı hiçbir şey yok. Küçük bir bedel ödedi sadece. Ben de bunu kabul ettim. İkimiz için. Geleceğimiz için. Anlıyor musun?
İkimiz diye bir şey yok Rüzgar. Biz yokuz, gelecek yok. Senin kafan basmıyor mu?
Şimdi öyle mi oldu? Hı? Benim senin varlığından haberim bile yoktu be. İyi not tutuyor dediler. Geldim senden 3-5 not istedim. Bana ciğerci kedisi gibi baktığını bile ben fark etmedim. Arkadaşlarım bana söyledi. Sen geldin bana. Yalan mı?
Gerçekten. Gerçekten. Sana harcadığım emeklere acıyorum. Kendime acıyorum. 3 ya. 3 koca yıl sen beni kullandın. Allah kahretsin.
Hı. Ben seni kullanmadım Ada. Ben seni kullanmadım. Sen ne yaptıysan kendin yaptın. Bile isteye yaptın, sen yaptın. Şimdi lütfen bunlar için beni suçlama. Ama senin hep söylediğin bir şey vardır. Bak gerçekten doğru. Bir şey değişir. Her şey değişir. Ben de değiştim. Değiştim. Ve seni geri kazanmak istiyorum. Bana bir şans vermeni istiyorum. Bana bir şans ver.
Ben sana evliliğimiz boyunca şans verdim. Artık bitti. Şimdi tek istediğim senden boşanmak. Senden kurtulmak Rüzgar.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.